Şimdi bu alıyorum. alıyorum. Avel erayı açıyorum şimdi daha hazır mı? Nasıl? Nasıl? Lan, lan, oğlum. Ayıp lan ayıp arkadaşım günün ikinci haberine geldik sayın seyirciler. A ver, a ver. İki. <gülüyor> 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 Olayı anlatıyorum. Olayı anlatıyorum. Dur. Olay şu. Yeni Evimizi anlattım ya dedim yeni ev tutuyoruz oraya Aynı yerleşmeceler değil şunlar bunlar. Ailemiz için yeni evimiz ya. <laughs> ee, bugün bir yayın odası nereye olsun interneti şöyle hallederiz bunu böyle yaparız falan derken o arada Eray ve Jirox dışarıda. Eray ve Jiroks'a şurada şu eksik olabilir. Burada sağ olsunlar yardıma geldiler. Sonra aralarında şöyle muhabbet geçti. Kulağım orada duyuyorum bir yandan ama Eray böyle yapıyor. Senin bir arabaya bakayım lan diyor. tamam <laughs> <Değil> mı? <mi? gülüyor> bir de anlamış gibi yapıyor. Aynen mi? aynen şöyle bildiğin şöyle yapıyor yani. Eray araba araba sürmeyi bilmiyor bu arada. Senin mi diyor bir arabaya bakayım ya diyor. Jiroks'a hava atacak ya amana koyayım. Mersi anahtar sallıyor ya elinde böyle. Al dedi kardeşim bak dedi senden dedi değerli mi falan. Neyse bindi bu. Arabayı bir çalıştırdılar falan boş yani. Boş kaza basıyor Eray. Bu salak da böyle şey yapıyor. Yiymiş yiymiş diyor boş kaza basıyor böyle elinde tutuyor. Trafiğe kapalı alan otopark oğlum. Ee, evin otoparkı yani ön tarafı. Sonra diyor ki bu ileri nasıl alınıyor diyor. Vitesi göremiyor. Bu Mercedeslerde de vites şöyle eski tip şu arkada olanlar var ya böyle klasik. O, onun gibi bunda da oradan da D'ye alıyor. Juros. Ulan D'ye alınca otomatik arabalar kendiliğinden gider ya. Hafiften böyle 10'la falan gider evet. ya. Evet. Bu salak da onu bilmiyor. Aynen. <laughs> Bu cahil adam da onu bilmiyor. <laughs> yok F F yo yo F değil. Pedal shift o değil. Ya şöyle yandan çubuk gibi oluyor, silecek gibi oluyor ya böyle. Şöyle oluyor ya vites. Öyle onda. Bu da ani olarak Jrox diyor ki bak hafif hafif gidiyor ya ha. Daha arada var yani far. Frene basıyor. Eray duruyor duruyor. Frene basıyor. Frene basıyor. Eray durmuyor. Yavaş yavaş gidiyor. Ama onunla falan yanımızdan yavaşça gidiyor. <laughs> Ulan ne zeyt kötü. Direksiyonu kırar yani. Oraya da girmez herhalde. Burada bahçe. Bunun aşağısı boşluk böyle şuranın. Ulan ya sonra bastı, gireyim, bastı frene. Bak bastı durdu. Oh dedik yani tamam çarpmayacak bir yere. Rölanti de gidiyor aynen öyle. Dedik tamam çarpmayacak aga bir yere. Durdu adam. Ulan bu sonra frene bir kere basınca araba duracak zannediyormuş. Frenden ayağını çekiyor. Araba gitmeye devam ediyor. Jurox bu sefer heyecanla çünkü tam çarpacak heyecanla Diyor ki, ''Olan bassana frene'' diyor. Bu da frene başlayana gaza yükleniyor mu? Güm. <laughs> Buraya bak güm diye. Yanda ağaçları sürüyor. Bak şu ağaçları böyle çat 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 dedi. En son şuraya çarptı, bu durdurdu. Tamam mı böyle? Yani 20 küsüre böyle 30'a doğru 20'ye doğru çıktı yani. Tak dedi böyle. Ulan Aha. emlakçı yanımızda ev şeyi... <laughs> Herkes şok bu ikiliye bakıyor. El Jirox da bağıra bağıra sitenin içinde şöyle yapıyor. Oros bu çocuğu anasını siktim. Niye durmuyorsun? Niye durmuyorsun diyor. Bağırıyor buna. Ama nasıl tamam, ana arası bir. amına. Eray da ne yapıyor musun? Tamam oğlum. Tamam oğlum ya. Böyle tamam oğlum bir dur. <laughs> Böyle yapıyor. Bak sonuca bak. <laughs> Arkadaşlar bu ne? ya Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye mi yapma? Bak orospu çocuğundaki rahatlığa bak. <laughs> Ama girdin ağaca. Bak ağaca bak ağaca. <laughs> Pezenk bura benim bir de bahçemin ağaçlarıydı bunlar. <laughs> ya ben oğlum ne diyeyim sana? Ya, dur, evet arkadaşlar. Bak bak ara. <laughs> Arabanın haline bakın şimdi. Arabayı getirdiği son hale bak. <laughs> <laughs> bakın. Arabanın anasını sikti sıfır arabanın. <laughs> her taraf çizik her Kardeşimin taraf. Sürktüğü, Babam ne diyor ki hangi ezik her yaptı diyor bak. Arkadaşlar arabayı getirdiği son hale bakın. Hangi ezik yaptı? Ciroz <laughs> kardeşimin <laughs> şuralara sürttüğü geldi buraya çarptı. Oğlum çit, benim çite bir şey yok. sen arkadaş. Çite bir şey yok Çek arkadaş yani? çek. <laughs> yani çok enteresan ya. Jurok zattın mı bununla ilgili e, şirok, sen bir? Önlerine baksana bir. Dur bakayım. Evet Eray. Bak orospular e gitmiş evi karıştırmışlar. <gülüyor> evet, evet. <gülüyor> Eray. Eray. Ya yani yolumuz. Arabanın <laughs> <laughs> haline bak. Arabanın siki. Benim <laughs> ruh <laughs> haline bak. Adam diyor ki bundan diyor 10.000 bin falan değer düşer diyor. Eray şöyle yapıyor. Oha lan. Lan kardeşine kızacaksın mı <laughs> lan bunun için diyor. Detail Works'e geldi. Sanki bu bir her şey oyunmuş gibi oldu değil mi? Oğlum çıtır azarlar böyle. <laughs> çıtır azar diyor Sigorta <laughs> şişirmesi var o arada bak. Sigorta şişirmesi. Abi ne diyorsun? Bakacağım <laughs> çaresi <laughs> Arkadaşlar bu ne? ya Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye mi <laughs> yapma yapma girdin ağaca girmiş bir de. Ya ben ne diyeyim ki sana? <laughs> Kardo bile sanayi günlükleri. <gülüyor> Perşembe. <gülüyor> <gülüyor> Yaktın beni Leyla. Biz bu işi gerçekten başardık. Bir şey diyeceğim o çoraplar. Onlar bir şey söyleyeceğim ee... sen. Jirovs'u gördüm ağlayacaktı bir ara amına Oğlum Jirovs bir ara priz görmüş Jirovs gibi oldu amına koyayım. Gözleri doluyor da az Sonra dedik lan bir şey olmaz Jirovs dedik. Öyle vallahi az bir böyle teselli ettik falan anca öyle yani. Çıtır Ali. Bak bir şey diyeyim mi? Neydi o? Sevda keyfi boyalı. Ona bir bu Jirovs'la dalga geçiyorum. Mehmet amcanın storyi aç şimdi Nerede babamda Gizlendir. mı? Eee bir şey diyeceğim o çoraplar ee... Umrumda değil misalisine <laughs> Nasıl ama? <laughs> Lan salak arabanı nasıl vurdum senin? <laughs> oğlum sen bu adama niye böyle yapıyorsun oğlum? İnanılmaz ya şu görsel ama efsane ya şu var ya inanılmaz iyi bak evet, evet. <laughs> Ya kadın var ya Emlakçı kadın ne dedi biliyor musunuz? Ya dedi babamla anneme döndü. Bundan öncesinde bu olay. Ya dedi bu çocuklarla dedi sizin de zamanınız süper geçiyordur dedi. Ya biz üçümüz yan dediniz? yanayız ya. Biz de her şeyi trollüyoruz orada da böyle. Hani bir şey buluyor bunlar. Geziniyor, gülüyor, sayıyoruz falan. Vallahi çok makara geçiyordur falan dedi böyle. Bir de tanıyorlar böyle gelenler falan. Olan dışarı çıktık. Tak diye bu koydu. Kadın nasıl üzüldü ya. Hani dedi ki yeni mi araba dedi. Sıfır mı? Babam dedi yeni aldı daha ya dedi. Bu Era ile Jiroksu'ya gülüyor ya anlayamadı da kimse. Bunlarda da yani kimse anlayamadı da. <laughs> Jiroksu diyor kaç değer kaybeder diyor. Kaç kilometre diyor. 9000 kilometre diyor. <laughs> Aynen şöyle oldu bak. Kaç kilometre araban olsa 9000 kilometre dedi 9 10 falan dedi değer kaybeder dedi yani 10.000 kaybeder falan yaptı şurak şöyle yapayım yok mu bunun başka Kemal ne diyorsun boya mı ya Amına ve bir Kemal boya tak mı Kemal Aynen. Mı? o biri bana soruyor diyor şöyle yapsak nasıl olur Kemal ne yapar plaka kırılmış şu ortada kırıldı bu arada şurada şöyle Plakayı kırıldı <laughs> yapmadı anayın amını gör amına koyayım <laughs> Ya sen ne oruz bu adamsın adam. <laughs> <laughs> Salak arabayı çarptı. ilk dediği laf ne biliyor musun? Nasıl drift yaptım? <gülüyor> <gülüyor> Lan mar bıraksanız Drift zaten. demedi rally dedi rally. Nasıl rally yaptım diyor herhalde. Bir söyleyeceğim bu arada. Ben biraz daha zorlasam evin aşağısına iniyordum senin Oğlum araya. ben şunu anladım. anladım. Bu araba yansaymış amına koyayım yine dert etmezmişiz yani. Ben gerçekten bunu anladım yani. Yani orada herkes o kadar rahat ki. Tam yüzsüzlük ya. <laughs> diyor ki şey diyor. He diyor kendi arabası. Annem diyor ki kendi arabası olsaydı diyor. Böyle güler miydi acaba diyor Eray'a. Ya bu götle gülüyor. Şurası da moral bozuldu. <laughs> Eray da şöyle yapıyor. <laughs> kendi arabam olsa olmaz ki diyor. <laughs> sanki annem de dedi ki sanki bu çok umurumda oldu. <laughs> Oğlum oldu ne <laughs> Eray diyor ki Şimdi diyor sana diyor millet bir sürü laf edecek diyor annem. Eray diyor bana etmezler ki salak der geçerler diyor. Jurovs'a arabayı verdiği <laughs> için ederler diyor. Jurovs diyor ki harbiden ben linç yiyeceğim diyor amına koyayım. Bilmeyen adama niye araba verdin diye. Harbiden de öyle. Bilmeyen adama anahtar uzatılır mı? Harbiden. Aptallık harbi Jurovs'un amına Mal. Araba. Lan, <laughs> Lan mal ben biliyordum normalde de orada evet, heyecanlandı evet, beni. Bak şimdi arabanın haline bak hal. Arabaya amına kodum verdi. Bir de çalıştırıp D'ye alıyor yani hani. Evet Eray. Evet ben Eray. Ya yani yolum... <laughs> Arabanın haline bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, <laughs> çizik zaten yani 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... <laughs> Baba bir şey söyleyeceğim. Çıtır azar <laughs> sigorta abartması. Çıtır sigorta keyfine boya. <laughs> bu adam dedi ki şurayı sökelim. Bu yan tarafı. Boyayalım ama dedi 10 bin değer düşer. Kemal boyayalım mı diyor. Her şeyde abizim ya orada. <gülüyor> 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 ne oldu biliyor musunuz bu? Arabanın kaç ya? 2 saatlik mi ne işi var? Adam dedi ki. Bugün alamam dedi yani. Bugün perşembe dedi. Ben bunu anca pazartesi bitiririm dedi yani. Pazartesi alıp bitiririm dedi. Bir de hafta sonu giriyor dedi. Jirox'un moral bozuk böyle görmek istemiyor ya arabayı. Bıraktı orada. Almadı <laughs> taksiyle <laughs> döndü. Sonra sahile gittik gitti geçtik. <laughs> <laughs> Harbiden yani böyle yapıyorum. Oğlum diyorum lazım olur alsana diyorum. Pazartesi getirir yaptırırsın arabayı. Yok diyor ya ben böyle zaten. Görürsem sıkıntıya şey girerim yani. diyor. <laughs> Bu arada ciddiyim Kemal. He. Şimdi bu olayı falan var ya sen bir 7 gün falan yoksun. He. Bu orospu beni darlar ne yapıyorsun? <laughs> bir, şey, bir şeyleri söyle yani şunu. O şimdi bana sarar amına koyayım bak. Bir de o arabayı da almadı ya amına koyayım orada. Onun derdine de girdi yani. <gülüyor> <gülüyor> Zaten o derde girmek için ekstra arabayı da almadı ha. Bir de o da var bak. Biraz Anladım. dedi bir derde sokayım kendime. Arabam böyle olmuş dedi. Biraz bir umurumda olsun. <laughs> olsun oğlum. İlk nazarı çıktı nazarı. Jurox uyuyor mu Eray? O Ayyaş galiba içi biçi uyudu kanka bugün. <laughs> Herhalde uyuyor. Çünkü uyumadı doğru dürüz. Dur bakayım bir arayayım. Uyuyordur ama ya. Açmazsa zaten uyan <laughs> uyansın orospu <Morris> çocuğu. <laughs> Geri iyi geceler deriz, geri yatırırız. Hasan abi kazanacağım. Hasan abi kazanacağım. Kemal bugün izlediğimiz videoyu açalım mı lan? <gülüyor> açalım. Dur neydi o kanalı ya? Bu uyuyor aga. Direkt ikiden fazla açma dese bu orası bu uyuyor. Öyle söyleyeyim yani. 7 gün 7 gün mü? Amına koyayım. E, 7 gün şey değil mi? 8000 abone de 7 gün yayın. 7 gün ama hiç kapanmayacak kanal böyle. Full açılacak. Ne yedi gün lan? Tekne olayım. He 7 yani? gün. Bunların yanında yokum. Twitch'te varım. Burada yayın açacağım. Burada Hasan abi kazanacağım. Dedim ya oğlum balık Adana yayını açacağım. Canım. Tekne tekneden açacağım falan dedim ya. Yani İstanbul'da yokum. Twitch'te varım gibi düşünün. Aynen aynen. Hasan abi kazanacağım. Bir de büyük bol bol seri yayın yaptım ya böyle gitmeden yapayım. Çünkü bir gün falan belki yolda geçer. Öbür gün e, öbür gün açabilirim hayır, hayır. mesela. O balık <laughs> ne zaman öbür gün içerik. <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar Kemal içi söyledi Tekne akşamları. vlog'u gelecek arkadaşlar yayında. Tekne vlog'u yeni teknem diye. <laughs> Aldın mı lan? <laughs> yok lan yok. Amına koyayım hayvan gibi tekne. Ya bir tane bir içerik var arkadaşlar. Bir içerik var. Eee bir markayla ile birlikte. Var Barış bura ben ümidi yok yo, Bir tane içerik A, var. Big Boss ile birlikte. Ee, onun için aslında gidiyoruz. Ama 4-5 günde sürecek. O zaman da ama yayın falan da açacağım. iPad'imi bilmem neyimi alıyorum. E, ee, da alıyorum. Ee, mobil yayındır, şudur budur yapacağız yani. Onları hallederiz. Çağrı var, ben varım, Efe var. Yani ortam da güzel. Ferit var, Özge var. Yani yengeler var. Yengeler derken şey ya. Yani. Efe'nin olsun efendim. <gülüyor> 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 Şükrü var. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yarın da Rivals'ımız var. Yarın yola çıkmadan, gece yola çıkmadan önce de Rivals'ımızı yapacağız. Birinciliğimizi alacağız. Ondan sonra da geleceğiz. Ee, Anna Deniz hakkında bana da bilgi gelmedi. <laughs> Anna Deniz olmayabilir. Anna Deniz var mı? Onun hakkında tam bir bilgi alamadım. Hemen mi soralım?